Merhabalar, bugün sizlere avlak yeri yemlemek için mısır yemi yapacağız. Kuru mısırdan. Bunun için bize lazım olan malzemeler nane, karanfil, fesleğen, anason, zencefil, soğan tozu, sarımsak, kuru mısır. Atraktörlerden ise muz, süt, mısır ve solucan kullanıyorum ben. Onu isteğe göre çoğaltıp ya da azaltabilirsiniz. Bir miktar suyumuzu ilk baş ısıtıyoruz suda, kettle'da. Yaklaşık bir litresini fazla sıcak yaparsak daha iyi olur. Şimdi öncelikle arkadaşlar sarımsakları ikiye veya üçe bölüyoruz. Ki bu kokuyu daha rahat dağıtsın diye sıcak suyu gördüğü zaman. Bunun kabuklamasında hiçbir sakınca yok. İsteyen tabii kabuğunu da ayırmaya uğraşabilir. Arkadaşlar bu yemin özelliği çok koku yapması. Yani gölde yemlediğiniz zaman bulunduğunuz mekanı uzun uzun süreler beklemezsiniz. Özellikle gece avcıları için, akşam avcıları için ilk geldiğiniz zaman bu yemlemeyi yaparsanız bulunduğunuz mekanda çok daha güzel verim alacaksınızdır. Şimdi arkadaşlar boş pet şişemize bir miktar mısırı dolduruyoruz. Bunu huni yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben böyle daha rahat yaptığım için kuş suluğu kullanıyorum. Arkadaşlar bir miktar mısır attıktan sonra ılık su, yani ısıttığımız ılık su ilave edeceğiz. Üzerine soğuk su da ilave edebiliriz. Sonra sarımsak alacağız içine. Sarımsak her katmanda oluyor arkadaşlar. Sonra baharatlarımızdan da bol miktar atabiliriz.
Bu baharatları da kokulu baharatlar olarak değiştirebilirsiniz. Daha fazlalaştırabilirsiniz. Yalnız kokulu olmasına dikkat edin baharatların. Şimdi ben farklı olarak anason kullanıyorum. Anasonun kokusu çok keskin olduğu için balıklar uzak mesafede olsa bile çok daha kısa sürede avlak yerinize gelecektir. Bunlar arkadaşlar dolana kadar aynı katmanı devam ediyoruz. Arkadaşlar bunlar atraktörler hariç çok ucuz malzemeler. Tekrar sıcak suyu. Sıcak suyu koymamızın sebebi sarımsak daha fazla etki yapsın diye, daha fazla kokusu dağılsın diye. Şimdi soğuk suyla sarımsak kokusu çok daha uzun sürede dağılır. Ama sıcak su koyduğumuz zaman daha fazla dağılacaktır. Ve bunlar arkadaşlar azar bir miktar atraktör koyacağız. Atraktörlerin kokusu çok keskindir. O yüzden burnunuza ve ellerinize dikkat edin. Çok fazla yanaştırmayın. Yani mide bulantısı yapabilir. Alışkın olmayanlarda. Bunları çok koymamıza gerek yok. Zaten pahalı bir ürünler. Tanesi 15-20 lira bunların balıkçılarda. Az miktar koysak yeterli onlar. Dediğim gibi bunların hepsi ucuz malzemeler. Yani baharatların hepsini 4 liraya 5 liraya temin edebilirsiniz. Mısır'ı da yine keza o şekilde 4-5 liraya 10 liraya gibi bir miktara işi bitirebilirsiniz. Tekrar baharatları atıyoruz üzerlerine. Yine karanfil çok kesin kokulu. Özellikle böyle çürütüldüğü zaman.
Nane ve anason. Üzerine tekrardan soğan tuzu. Tekrar suya devam edeceğiz. Arkadaşlar bu yemleme size kullanımınıza bağlı 3 sefer 4 sefer avlak yerinizi yemlemeye yardım edecektir. Zaten sazan mısıra bayılır ve bu şekilde bu yem bir zaman sonra daha fazla parlayacak. Yani sizin avlak yerine gittiğiniz zaman yem suyla beraber, baharatlarla beraber mısır yani daha fazla parlayacağı için balıkların dikkatini daha çok çekecektir. Hemen fazlalıklarını keselim. Arkadaşlar sağ alttan kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoların devamı gelmesi için. İleriki zamanlarda av videolarımız da gelecektir. Şimdi balık işini sıfırdan başlayan arkadaşlar için bölüm bölüm izlerlerse eğer onlar için daha faydalı olacaktır videolarımız. Önce iğne yapmasından, şamandıra bağlamasından, takım yapmasından, sonra yemlemesinden, sonra avlak yeri seçmelerinden her türlü videoları yakın zamanda inşallah hep beraber paylaşacağız. Şöyle su sıcak olduğu için yavaştan esniyor. Şişe.
Kalan baharatlarımızı da dökelim üstüne. Dediğim gibi bunlar çok ucuz malzemeler. Yani 20 liraya kendi avlak yerinizi çok güzel yemleyebileceğiniz malzemeler. Arkadaşlar, şişemizi doldurduktan sonra tabii bunu ağzına doldurmamamız lazım çünkü kapatıp ağzını biraz sallayacağız ki bütün malzemeler birbirine karışsın. Bu şekilde baharatlar üstü çıkar. Tabii zamanla baharatlar suyla beraber aşağı çökecektir. Arkadaşlar, bu yemi bir hafta önceden hazırlarsanız bir hafta sonra balığa gittiğinizde bize hazır çok güzel bir yemleme mısırı olacaktır. Arkadaşlar, ben kendime daha önce yaptığım mısırı gördüğünüz gibi çoğunu kullandım. Her balığa gittiğimde kullanıyorum. Videoyu yakınlaştırırsam mısırların parlaklığını görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu mısırın parlaklığı bir hafta içinde bu şekilde değişecektir. Ve bu suyun altında eğer göl çok bulanık bile olsa bu mısırın parlaklığı balığı onu görmesine çok daha rahat olacaktır balık için. O yüzden bunu yemlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Şöyle bir durum var. İçinde sarımsak olduğu için, anason olduğu için şişede şişme olacaktır. Yani bundan 3 saat sonra, 5 saat sonra şişede şişme olacaktır. Bunun havasını günde bir kere şöyle ufak bir tıs yapıp havasını az bir şey almanız lazım. Çok fazla değil, 3-5 saniye alsanız yeterli. Yoksa bu çok şişer, yeminiz ziyan olur. Arkadaşlar, şu anlık bugünlük bu kadar. Herkese rastgele. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Tekrar rastgele herkese.